Van'da teröristler tarafından karakola saldırı düzenlendi. Bir askerimiz yaralandı. Hakkari'de de Şemdinli ilçesinde askeri aracın geçişi sırasında patlama meydana geldi. 3 askerimiz yaralandı.
İşte söyledim yani isteseler birçok yerde yapabilirler. Ama yani bir infial meydana gelmesini istemiyorlar fazla. Sadece örgütün gücünü her gün örgüte hatırlatıyorlar. Çünkü örgüt zaten hem radyodan hem televizyondan bu haberleri dinliyor. Zaten bunlar birinci haber oluyor. Yani ilk açtıklarında radyoyu, televizyonu örgüt bir rahatlamış oluyor. İşte şurada şu, şurada şu, şurada şu. Örgütün kendine özgüveni geliyor. Örgüt mensuplarının örgüte bağlılığı daha artıyor. Haklılıklarına daha çok inanıyorlar. Ve daha çok militan devşirme imkanı oluyor. Örgüt propagandasında da daha etkili bir propagandaya vesile olmuş oluyor.